Let the darkness take control.
Bay bay. Oy, sistem vurduk çocuğu. Kile diye reportlamasa bari. Umarım silah buluruz. Çok iyi abi, çok iyi. Gel buraya. Canı bir, canı bir. İsterse pompalı bulmasın sadece. Tamam, o ikisi gitti. Sende ne vardı kanka? Kanka sen niye bana o kadar yarım saat iç ateş etmeden kaldın Ali? Çok güzel, aşağıya düştü. Ulan bot. Şu bot var ya. Bot işimi fena bozdu. Gel buraya gel. Çıkma bir yere. Mermiyi de çok harcamak istemiyorum. Şundaki silahı al abi. Ah be. Ben şu tarafa gideceğim. Buradan biraz loot yapacağım. Kaskım yok. Aha, oradan da birisi gidiyor. Buradalar da. Öl kanka öl. Sizi infazlayayım ben hızlıca. Geliyorum kanka oraya da. Hala kaskım yok. Şunun birini lootlayacağım. Geliyor abi. Nasıl düşmedi? Bir headshot bir body yedi değil mi o?
Yukarıdan sıkıyor. üç kişi mi acaba? Kulübede de var. Kulübede diyorum, hangarda. Kanka diğer tarafa göstermeyin bari, bana gelsin kill. Canı basayım da şu öldü bayılttıklarımı infazlayayım, yoksa mermi falan yok, hiçbir şey yok. Peki arkadaş herhalde bakmayacak bana. Abi nasıl düşmedin? Şu hangardaki. Bunu vurayım da rahat edeyim en iyisi. Bunları daha doğrusu. Yukarıdakinden korktuğum için orada kalmadım. Dibinde duruyor lan birisi. Kanka A K gerçekten of, işaret şey güzel abi. A K gerçekten efsane hasar veriyor. Gel lan, gel buraya gel. Gel gel. Biraz böyle sinir olduğum gibi söyledim de. Şu anda sinir olacak bir durum yok. Ama abi sen şurada bir yerde arada olman lazım. Hiçbir şey diyor mudur acaba bir şey? Kanka sana buradan geçiş yok maalesef ya. M dört atıyor bana. Bak. Bak arkadaşını çağırıyor. Bana M dört atıyormuş gibi falan yapıyor. Sonra arkadaşını çağırıyor. O sis neci acaba? Neyse ben şu arkadaştaki M dördü alayım.
Bot bot. Bot olmasaydı oha diyecektim artık buraya. Kaç, kaç kişi atladı? Yakınımıza da drop atmış. Peki, peki benim fişeğim? Buraya düşmüş. Güzel abi. İyi madem, alayım madem hadi. Belki bu drop'a birisi gelir. En azından bu drop'a yakın oynayalım da. Buggy'miz de var, aracımız da var. Çok güzel. Şu anda drop'ta hiç kimse yok. Pek fazla boost bulamadık bu arada. Bu kill'i çaldırmış olabilirim ben. Biz bayıltmıştık M on altıyı da. Dışarıdan araba gidiyor. Onun sesini aldım. Aha. Lan. Durun artık. Gitmeyin. Durdular mı? Durdular kanka. O yüzden ben de duracağım. Ah Serdar ah. Ne yapıyor oğlum bunlar? Ne yapıyor lan bunlar? Birisi geçmiş karşısına, diğeri ona sis atıyor. Aa, A F K kalmış. Büyük ihtimalle öyle olmuş. Kanka bir de benden bir hit yedin sen şimdi. Bay bay. Güzel abi. Drop'a da iki kişi geldi. En azından o iki kişiyi aldık. Of sekiz x. Alırım onu. Bir yerlere gideceğim de. Nereye atmış drop'u? Buraya atmış işte. Ha, ben orada kalacağım ya. En mantıklısı orası geliyor şu anda. Çünkü bu tarafa gelen olursa eğer spreyleriz abi. Kanka ne ara geldiniz? Kaç kişi gelmişler ya? Bro yapma bro.
Oy, A V M'yi çaktı kafasına. Nerede vurdu acaba? İnfazını da vermiş. Bu takım ölmüş olamaz. Bu takımı temizlemiş olamazlar. A V M'li arkadaş bu. Bu takımı nasıl temizlediniz lan? Acele etme. Önümde bir yerde de mi birisi var abi? Sarı iz çıktı. Neyse dur. Oradaki adamı infazlayabilsem iyiydi. Buradan bakalım biz. Oy, sistem vurduk çocuğu. Hile diye reportlamasa bari. Oğlum hepsinde A V M var lan. Yakında da mı birisi var lan? Ay, düşmesem iyiydi. Yine alandayım abi. Harika, efsane. Çok mu şanslıyız bu el? Yoksa bana mı öyle geldi?
Ah be, ilk vuruş var ya gerçekten çok güzeldi. Oy! Nerede? Oy, kaldı yedi abi. Arkamdan sıkan arkadaşı göremedim maalesef. Vuramıyor muyum ben onu? Lan! Biraz daha erken geçseydim M dörde. Oğlum ne yap- bu, bu, bu çocuk ne yapıyor? Şu e, mantardaki çocuk ne yapıyor anlayamadım. Artık gitme zamanı geldi de. Bu arkadaşı bir şekilde benim infazlamam lazımdı. Bu leşlerde sis yok mu abi? Sis yok mu abi? Sis nasıl yok ya? Bak bak bak. Santos vallahi arkamdan senin yüzünden çıkamadım oraya ya. Senin yüzünden rahat rahat bakamadım kanka oraya. Başka da çarem yok arkadaşlar maalesef. Burada birisi kaldı mı kalmadı mı kankam? Ve nereden vurdun yani? Acaba nereden vurdu? Yılanlıyor musun lan sen? Gördüm abi. Hadi lan. Güzel pikliyor da başka bir yere gösteriyor muyum diye. Sıkamadım ilk başta. İki kişi abi orada, tamam.
Kanka ben maalesef sizi çıkartmam ya. Şu anda arkadaşlar yapmam gereken onları beklemek. Ama onlar zaten zorunlu çıkacak. Çıkmadan önce kaskını yeleğini alırsam çok daha iyi olur yani. Neden almayayım ki? Aha. Büyük ihtimal diğerini dedi ki ben kanka kaçıyorum sen beni koru, ama yapamadı. Elinize sağlık arkadaşlar. Abi hani baksana üç bin dokuz yüz yetmiş bir hasar var. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.